Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dün yani Cuma günü borsada düşüşler vardı. Çok da anlamlı olmayan düşüşler olduğunu izledik arkadaşlar hep birlikte. Fakat uygulamış olduğumuz uzun vadeli strateji için bu düşüşlerin pek bir anlamı yok arkadaşlar. Her hafta cumartesi günleri olduğu gibi orta uzun vade için uyguladığımız strateji için hangi ucuz hisseler var? Hep birlikte bunu filtreliyoruz. Arkasından da mevcutta listemizde olan hisselerin son durumlarını değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hangi hisselerde bekliyoruz, hangi hisselerde satış yapıyoruz, hangi hisselerde ekleme yapıyoruz hep birlikte karar veriyoruz. Şimdi hızlıca öncelikli olarak ucuz seviyelerde kalan hangi hisseler var hep birlikte filtreleyelim. TradingView ana sayfamızın hemen sol köşesinde üç yatay çizgi var. Buraya tıklıyoruz. Ürünler kısmına geliyoruz. Takipçi kısmına tıklayıp hisseleri seçiyoruz. Endeks kısmından bist yüzü seçiyoruz arkadaşlar. Bu stratejiyi bist yüz hisselerinin dışında kalan hisselerde uygulamanızı önermiyorum. Şurada artı butonumuz var. Filtre ekleme butonumuz var. Buraya tıklayıp Williams yazıyoruz. Williams yüzde aralığı çıkıyor. Bunu ekliyoruz. Bir gün olarak geliyor. Bunu bir hafta olarak değiştiriyoruz ve filtre ekliyoruz. Yanındaki küçük oka tıklayıp manuel kurulum diyoruz. Büyük veya eşit yazan kısma tıklayıp küçüğü seçip alt tarafa eksi yetmiş yazıyoruz arkadaşlar ve uygula diyoruz. elli beş tane hisseye düştük. Bir filtre daha ekliyoruz. Değerleme kısmından fiyatın defteri oranını ekliyoruz. Sağındaki küçük oka tıklayıp beş ve altını seçiyoruz. Bir filtremiz daha var. Yine değerleme kısmından fiyatın kazancı oranını seçiyoruz. Hemen sağındaki küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa sıfır, sağ tarafa yirmi yazıyoruz ve uygula diyoruz. yirmi iki tane hisseye düştük arkadaşlar. Şimdi tek tek bakalım. Proto hissesini listemize ekleyebiliriz. Tüpraş hissesi zaten listemizde. Yapı Kredi'yi ekleyebiliriz. Sasa hissesinin daha önce son bilançosuna göre borçluluk rasyolarını incelemiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden eklemiyoruz. Ereğli hissesi zaten listemizde. Coca-Cola hissesinde yine aynı şekilde daha önce borçluluk rasyolarını incelemiştik ve beğenmemiştik. Bu yüzden listemize eklemiyoruz. Şişecam zaten listemizde. Anadolu Efes hissesinin de daha önce borçluluk rasyolarını inceleyip beğenmemiştik. T A V Havalimanları hissesini listemize ekleyebiliriz. A G O listesini yine daha önce borçluluk rasyolarını incelemiştik ve beğenmemiştik arkadaşlar. Medical Park'ı ekleyebiliriz. Türk Traktör hissesinin borçluluk rasyolarını beğenmemiştik, eklemiyoruz. Petkim hissesi son açıklanan bilançosunda zarar yazmıştı. Bu yüzden eklemiyoruz. T S K B'yi ekleyebiliriz. Enerji Enerji, Mavi Giyim, Şok Marketler, Net Holding ve Zoren hisselerinin daha önce Son bilançolarına göre borçluluk rasyo analizini yapmıştık ve beğenmemiştik. Bu yüzden eklemiyoruz. Şekerbank spekülatif bir hisse, bunu eklemiyoruz. Tukaş ve Göltaş hisseleri zaten listemizde. Evet, eklemiş olduğumuz hisselere şöyle bir bakalım. Williams yüzde aralığı stratejimizde hangi seviyelerdeyiz? Birlikte bakalım. Evet, Froto hissesiyle başlayalım. Froto hissesinde altta gördüğünüz Williams yüzde aralığı indikatörümüz. Alt taraftaki kesik çizgiler eksi doksan seviyesini, üst taraftaki kesik çizgiler eksi on seviyesini, kesik olmayan yatay çizgi ise eksi kırk seviyesini ifade ediyor. Eksi doksan seviyesinin altındayken toplamalarımızı yapıyoruz. Eksi on seviyesinin üzerine atıp eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış yaptığında elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Bakın Froto hissesinde şu bölgelerde eksi doksan seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Şuralarda bir ortalama maliyet oluşsa satış yaptığımız seviyeye baktığımızda yüzde beşlik bir kazanç sunmuş daha önce. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Herhangi bir toplama yapmıyoruz arkadaşlar. Froto'yu listemizden çıkartıyorum. Yapı Kredi hissesine bakalım. Yapı Kredi hissesinde şu anda Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin altında olduğumuzu görüyoruz. Güzel toplamalara başlanabilir. Yapı Kredi hissesinde daha önce bu stratejimizi uygulamıştık. Bakın yedi Ekim iki bin yirmi dört, on dört Ekim iki bin yirmi dört ve yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört haftalarında toplamalarımızı yapmıştık. Ve stratejinin sat dediği noktaya kadar baktığımızda yüzde yirmi üçlük bir karlılık elde etmiştik arkadaşlar. Gayet güzel bir karlılık elde etmiş olduk. Bu hafta itibariyle Yapı Kredi hissesi tekrardan eksi doksan seviyesinin altında. Geçmiş şeyleri silelim, kafamızı karıştırmasın. Evet, Yapı Kredi hissesinde ilk alımımızı ekliyoruz. T A V Havalimanlarına baktığımızda T A V Havalimanlarında da eksi doksan seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Bu hissede de bakın daha önce on dokuz Ağustos iki bin yirmi dört haftasında ve yedi Ekim iki bin yirmi dört haftasında eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar geldiğini görüyorsunuz. Bu stratejiyi uygulamış olsaydık şuralarda bir ortalama maliyetimiz oluşurdu diye düşünüyorum. Ve stratejinin sat dediği noktaya bak-, kadar baktığımızda yüzde yirmi ikilik bir kazanç elde etmiş olurduk arkadaşlar. Gayet güzel. Tabi son açıklanan bilanço değerlerine göre borçluluk rasyolarını da bir inceleyelim. Eğer uygun bulursak T A V Havalimanları hissesinde de toplamalara başlayabiliriz. Evet. Bilançodan aldığım değerlere göre borçluluk rasyolarına hızlıca bakalım. Cari oranla başladığımızda bu oranın birden büyük olmasını istiyoruz. Oranımız birden büyük, herhangi bir problem gözükmüyor. İşletmenin kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Asit test oranına baktığımızda işletmenin her bir T L için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranın bir olması yeterli sayılmaktadır. Oranımız sıfır nokta doksan dokuz. bire çok yakın bir oran. Çok sorun gözükmüyor diyebilirim. Nakit oranına baktığımızda işletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilmemesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır. Oranın sıfır nokta yirminin altına düşmemesi istenir. Oranımız sıfır nokta kırk üç. Burada bir problem gözükmüyor. Finansal kaldıraç oranı Varlıkların yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. yüzde altmış yedilik bir oran yüksek bulduk arkadaşlar. Öz kaynakların aktif toplamına oranına baktığımızda uzun vadeli borçları ödeme gücünü ortaya koyar. yüzde ellinin altına düşmemesi arzulanır. Oranımız yüzde otuz üç, bunu beğenmedik. Finansman oranına baktığımızda oranın en az bir olmasını istiyoruz. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumunda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır diyoruz. Bu oranımızı da beğenmedik. Borçların maddi öz varlığı oranında oranın birden küçük olması istenir diyoruz. Burada da sıkıntılar var. Kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklar oranına baktığımızda işletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla finanse edildiğini gösterir. yüzde otuzdan fazla olmaması istenir. Bizim oranımız yüzde on yedi. Şunu yeşil yapalım. Yanlış işaretlemişiz. Burada bir problem gözükmüyor. Ama şöyle baktığımızda birçok, e, birçok oranda olumlu sonuç alamadığımızı görüyorum. Bu yüzden T A V Havalimanları hissesinde toplama yapmıyorum arkadaşlar. İsteyen, güvenen arkadaşlar varsa toplama yapabilirler. T A V Havalimanları hissesini listemizden çıkartıyorum. Medical Park'a baktığımızda zaten eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Şu anda stratejimize uygun değil. Bunu da çıkartıyoruz. T S K B hissesine bakalım. Burada eksi doksan seviyesinin altındayız. Ee, güzel toplamalara başlanabilir. Bakıyorum daha önce ne zaman eksi doksan seviyesinin altına düşmüşüz. Evet, en son iki bin yirmi iki Eylül ayında eksi doksan seviyesinin altına düştüğümüzü görüyoruz. Gayet ucuz seviyelerde gözüküyor arkadaşlar T S K B hissesi. Burada da ilk alımımızı yapıyoruz. Evet, şimdi mevcutta elimizde olan hisselerin son durumlarını değerlendirelim. Hangisinde bekliyoruz, hangisinde satış yapıyoruz hep birlikte inceleyelim. Tüpraş'la başladığımızda Tüpraş'ta daha önce alt defa alım yaptık arkadaşlar. Henüz kâra geçebilmiş değiliz. Burada yatırımcıyı yıpratma çalışmaları devam ediyor. Ee, bekliyoruz. Biz kısa vade için düşünmüyoruz arkadaşlar. Ucuzladıkça toplamalarımıza devam ederiz. Bu hafta itibariyle doksan seviyesinin altında olduğunu görüyoruz. Burada bir alım daha ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, yedinci alımımızı bu hafta itibariyle ekliyoruz. Doğuş Otomotiv hissesine baktığımızda burada da daha önce yedi defa alım yaptığımızı görüyoruz. Şu an eksi doksan seviyesinin üzerinde Williams indikatörü, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu hissede de borçluluk rasyoları herhangi bir problem olmamasına rağmen yine yıpratma çalışmaları devam ediyor. Tosa hissesine baktığımızda Tosa hissesinde de benzer bir durum var. Tosa hissesinde geçtiğimiz hafta X kırk seviyesinin altında kapanış gelmişti. Geçtiğimiz hafta yaptığım videoda günlük grafikten pazartesi günü takip etmek gerektiğini söylemiştim. Böyle baktığımızda bir yükseliş başlamıştı çünkü. on yedi Şubat tarihinde günlük kalkma hareketli ortalamasının üzerine attı. Fakat buradan dirençle karşılaşıp on sekiz Şubat tarihinde geri döndüğünü gördük arkadaşlar. Bu yüzden Tosa hissesinde artık stop oluyoruz. Listemizden çıkartıyoruz.
Ama yine hatırlatıyorum, geçtiğimiz haftaki videomda da söylemiştim. Toso hissesini ben uzun vadeli stratejide topluyorum arkadaşlar. Onu da hemen şöyle göstereyim. Aylık bir stratejim var. Burada aylık stratejide R S I Combo indikatörünü kullanıyorum. R S I Combo indikatöründe elli seviyesinin altında kaldığı dönemlerde toplama yapıyorum arkadaşlar. Bakın şurada birkaç ay elli seviyesinin altında kaldığını görüyoruz. Bu ay bu şekilde kapatırsa yine elli seviyesinin altında kapanış gelecek ve ben toplamalara devam edeceğim. Daha öncesinde iki bin on sekiz Mart ayından şöyle baktığımızda iki bin yirmi Nisan ayına kadar e, kötü bir dönem geçirdiğini görüyoruz. Bakın hep elli seviyesinin altında. Böyle birkaç ay elli seviyesinin üzerine attıktan sonra tekrar elli seviyesinin altına geçiyor. Fakat ondan sonrasında buralarda biz toplamalarımızı yaptıktan sonra uzun vadede şöyle baktığımızda çok güzel kazanç getirdiğini görüyoruz arkadaşlar. yüzde binden fazla, yüzde bin iki yüz doksan dörtlük bir kazanç oluştuğunu görüyoruz. Gayet güzel. Şu anda yaptığımız toplamalarla önümüzdeki yıllarda ben benzer kazançlar sağlayabileceğimizi düşünüyorum. Fakat bu daha kısa bir strateji, bu haftalık grafikte uyguladığımız strateji aylık grafiğe göre uyguladığımız stratejiden daha kısa dönemli bir strateji. Bu yüzden bu stratejiye göre Toso hissesini ben listemizden çıkartıyorum. Turkcell hissesine baktığımızda Turkcell hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda yüzde on sekiz karlılık içerisindeyiz. Eksi kırk seviyesinin üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Williams yüzde aralığı indikatöründe herhangi bir satış yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ereğli hissesine geçtiğimizde Ereğli hissesinde daha önce beş defa toplama yaptık. Şu anda Williams yüzde aralığı indikatöründe eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu an henüz kâra geçebilmiş değiliz. Tab Gıda hissesine baktığımızda Tab Gıda hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda alım yaptığımız seviyelerden günümüze yüzde on dört nokta otuz yedilik bir karlılık içerisindeyiz. Bu hafta itibariyle eksi kırk seviyesinin altında kapanış yaptığını görüyoruz ve yüzde on dört karlılıkla Tab Gıda hissesini listemizden çıkartıyoruz. Batışım hissesine bakalım. Batışım hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda henüz kâra geçebilmiş değiliz. Herhangi bir ekleme de yapmıyoruz. Bakın eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz şu anda. Daha önce stratejiye göre eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar bittiğinde Ocak iki bin yirmi dört döneminde böyle güzel bir yükseliş yaşamışız arkadaşlar. Baktığımızda yüzde yüz otuz üçlük bir yükseliş yaşamışız. Tekrarını önümüzdeki dönemde bekliyor olacağız. Evet, Çimsa'ya bakalım. Çimsa hissesinde de bu hafta stop oluyoruz. Alım yaptığımız seviyeden günümüze baktığımızda yüzde elli beş nokta doksan ikilik karlılığımız var. Eksi kırk seviyesinin altında haftalık kapanış geldi ve Çimsa hissesini de listemizden çıkartıyorum. Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom hissesinde de alım yapılabilir dediğimiz seviyeden günümüzde yüzde dört buçukluk karlılığımız var. Henüz eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış görmüyoruz. Bu yüzden tutmaya devam edeceğiz. Enka hissesine bakalım. Enka hissesini yakın dönemde ekledik. Eksi doksan seviyesinin altında düşmeden ekledik arkadaşlar bu hisseyi. Neden böyle yaptık? Bakın hep eksi doksan seviyesinin altına kalmadan çok yakın bir seviyelerden dönüş yaptı ve yükselişe devam ettiğini görüyoruz. Ve alım yaptığımız seviyeden yüzde iki nokta yirmi ikilik karlılık içerisindeyiz. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Şişe cama bakalım. Şişe cam hissesinde bu hafta eksi doksan seviyesinin altında bir kapanış daha geldi ve ikinci alımımızı burada yapabiliriz. İkinci alımımızı ekliyoruz. Tukaş'a geçelim. Tukaş'ta da yine bu hafta eksi doksan seviyesinin altında kapanış geldi. Burada ikinci alımımızı ekleyebiliriz. İkinci alımımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Evet, Göltaş hissesine geçtiğimizde burada da eksi doksan seviyesinin altındayız. Göltaş hissesinde de ikinci alımımızı ekliyoruz. B S Eczacıbaşı hissesini geçtiğimiz hafta eklemiştik. Burada eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Bu hafta yüzde beş nokta yetmiş dörtlük bir yükseliş geldi ve bizi kâra geçirdi. Henüz ilave bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzu burada tamamlıyoruz. Pazar günleri yine kısa vadede kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin videosunu çekiyor olacağım. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.